Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Chiliz Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Chiliz'de güncel fiyatımız 0.1366 seviyesinde, 1435'te de bizim direncimiz var. Dün bu direnç seviyesine iğneyi attıktan sonra geri çekilmeyi yaşadık. Ayrıca arkadaşlar 2 gün öncesinde de bu direnç seviyesini denemiştik. Fakat kırılımı gerçekleştirememiştik. Şu an için ise aşağı yönlü hareketin devam ettiğini söyleyebilirim. Tabii ki gün içerisinde bir toparlanma meydana geldi. Fakat bu etkili bir hareket değil. BTC hala salma eğilimi gösterebilir. Çünkü BTC tarafında bildiğiniz gibi 5500-6000 dolar seviyesine yakın bir yükseliş geldikten sonra altcoin'lerde hareketlenme başlamıştı. Bu hareketlenmenin ardından da bir geri salınım olacaktır Bitcoin tarafında. Bu geri salınımdan da altcoin'lerde tabii ki nasibini alacaklardır. 1435 kırılmadığı sürece Chiliz Coin'de kesinlikle yükselişin devamından bahsedemeyiz. Ancak arkadaşlar bir hacim olur, ekstrem bir hareketlilik yaşanır. 1435 kırılıp üzerinde tutunum sağlanırsa Chiliz'de hedef 1704 seviyesi olacaktır. Yani yükseliş hedefimiz bizim kısa vadede 1704 seviyesidir, 1435'in kırılması sonrasında. Ancak kıramayıp da satışı yediğimizden dolayı arkadaşlar aşağı yönlü harekette önemli destek olarak 1298 ve 1261 iki tane seviyemiz var. Bu iki seviyeyi takipte kalacağız. Kırılmaları durumunda arkadaşlar 1119 seviyesi potansiyel hedef, altına bir kapanış 800'lü seviyeleri getirme potansiyeli taşıyor Chiliz Coin'de. 800'lü seviyeler neden? Chiliz bildiğiniz gibi Bitcoin tarafında gerçekleşen düşüş sonrasında diğer coinlere nazaran birazcık daha sağlam bir duruş gösterdi. Yani 800'lü seviyeleri denemişti. Sonrasında BTC'de hafif bir toparlanma oldu. Ardından Bitcoin tarafında yeniden bir düşüş dalgasına girdik. Diğer coinlerde dipler teyit edildi. Hatta dip seviyelerin altına bile düşüşler yaşandı. Ancak Chiliz'de 800'lü seviyelere düşmüştük ve sonrasında 800'lü seviyeleri tekrar göremedik, görmedik. Bu sebepten dolayı da belirttiğim destek bölgelerinin kırılımları sonrasında 800'lü seviye hedef haline gelme potansiyeli taşıyor. Onun dışında Chiliz için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur dostlarım. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.